Bugün Minecraft'ta canlar. Evet, sen tüccarımızı bulmuşsun kardeşim. Ha?
Tüccar umurumda değil açıkçası. Bana daha çok önemli olan şeyler var.
Ne gibi bakalım? Burada hiçbir şey yokmuş. Ben gidiyorum. Tamam. Hüseyin, o zaman klasik ben her zaman eşyalarımı toplamaya devam edeyim.
Yürü git, bir daha da gelme.
Tamamdır. Buradan Yusuf Emir'in onayını da aldığımıza göre. Hemen şuradan. Ben canlarım.
Sana soru. Az
Ha?
önce girip hiçbir şey bulamadığın köy evinde sence kaç taş vardır altında?
Bilmem.
Tahmin.
18.
42.
Vay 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 vay.
Bu da böyle bir bilgi.
Hadi bakalım.
Sana benden tavsiye, sana benden. Ana oğlum efekt geldi bana.
Hadi bakalım. Ne efekti?
Oha oğlum elmas var. Oğlum elmas buldum yerde.
Oo güzel. Karma puanımız yüksek ya.
Bir de hızlı şey haste verdi bana. Güzel.
Bir şey değil mi? Bayağı iyi.
Güzel.
Bayağı iyi. Hemen şimdi şöyle canlar, ben inek toplamaya başlayayım.
İnek topla. Ben de o sıra demir golem öldüreyim. Biraz karmamız düşsün.
Ama bir şey diyeyim, daha dakika bir gol bir. Bu kadar hızlı karma düşürülmez. Yani onu da söylemiş olayım ben. Hani.
Oğlum oha lan, lightning yandı. Oha.
Ama oğlum bak dedik karmayı düşürüyorsunuz sen daha düşmemiş.
Tamam da hayır, benim karşımdakine yandı. Yani benim şeyim oldu. Oğlum yine oldu. Ne oluyor?
Bir şey değil mi? Karmayı acaba etkiliyorsun diye mi böyle oluyor?
Şimdi ben öldürmedim aslında. Bu benim suçum değil ki. Ben hiçbir şey yapmadım.
Harbi mi diyor sen?
Evet. Hiçbir şey yapmadım oğlum ben ama benim eksi 17 galiba. Tamam. Oğlum sürekli sürekli çekip çekip duracak mı bu?
<clears throat> Vallahi çok fazla kurcalıyorsan köyleri olur.
Et lazım. İnek eti lazım. İnek eti.
İnek eti mi lazım?
Evet.
İyi güzel. Kullanırsın.
Ama kullanamıyorum çünkü pişmiş verecek şimdi eti ölürse bu. Oğlum şaka mı?
Ne oluyor ben anlamadım. Yıldırım mı çakıyor? Sen öyle bir şey dedin çünkü.
Evet. Ama yani hani öyle bir çakıyor ki benim kullanamamam için çakıyor gibi.
Yapma ya.
Evet. Sürekli oğlum şey ki ben nasıl kullanacağım mesela? Şöyle.
Şimdi ben bu arada mağaraya indim. Biraz demir falan toplayayım diye.
Ne istediğine de hiç bakmadım. Aslında bakmak lazım ya. Dur.
Ben de vallahi yani ben bir şey diyeyim mi? Orada tüccara hiç bakmadım ben.
Ben de bakmadım. Oğlum sürekli yıldırım çakacak mı böyle? 81'e düşürmüşüm gerçi, ondan da olabilir karmayı.
Kötü kötü karmandan dolayı olabilir o bu arada.
Aa, domuz eti de okeymiş. Tamam, domuz eti, domuz öldüreyim. Onun dışındakileri boşuna mı öldürmüş oluyorum? Evet. Domuz ve bir inek eti. Oğlum bu ne lan? Zombi piglin var. Oğlum domuzlar zombi pigline dönüşüyor lightning olduğu için. Şaka mı?
O zaman çok bulaşma onlara, çok bulaşma.
Oğlum şaka mı?
Onlara çok bulaşma o zaman.
Oğlum onlara bulaşma olay değil. Domuz indiriyorum şey oluyor, şaka mı? Ne işime yarayacak şimdi bu ya?
Oğlum saldırdım yanlışlıkla.
Ya kafana tüküreyim senin ben.
Tamam da bu lightning de sıktı ha. Yeter dayı. Öldüm.
<laughs> Agresif oynuyoruz galiba bu sefer. Ondan da olabilir bu.
Ya ne agresifi domuz, hangi ne tarafa gitsem şey oluyor. Şimşek çakıyor. Böyle iş olmaz. 5 oldu. Oha, demir kılıç geldi. Güzel.
Temiz. Karmayı yükselttikçe böyle şey oluyor. Gördün mü? Böyle denge değişiyor böyle. Farklı farklı.
Evet, cadı var. Şu cadıyı indirelim. Cadıyı indirirsek belki yükselir.
Hemen şuradan. Şimdi şöyle bir şey de yapmak lazım.
Şimdi 8. Aa, 8 istiyordu. 8 tane ben chest plate hallettim.
Hallettim mi? Bana da ayarlayabilir misin ya? Ben daha mağaradayım.
Hayır.
Ayıp ettim bu arada.
Gram umurumda değilsin. Ben ya zaten çok, çok zor ki. Domuz indirmeye gidiyorum. Domuz şeye dönüşüyor. Piglin'e dönüşüyor oğlum. Bununla mı uğraşacağım? Bir tane piglin var. Piglin gel bakayım. Oha, altın kılıç düştü piglin'den.
Tertemiz.
Lan bu ne? Oğlum her tarafta piglin var ama bu savaşmayan değil. Sadece oto saldıran piglin.
Onlar şey dünyada... Ne dakika, nasıl lan var dünyada?
Yo, oto saldıran piglin değilmiş bunlar. Ben cahil olduğum için bilmiyorum.
Bence eğer varsa vurma onlara.
Oğlum vuramam zaten. Vurduğum an beni öldürürler ki.
Bu arada canlar, Tanrı modu da güncellendi.
Adamlar biçtim en az 50-60 taneler bu arada, öyle söyleyeyim sana.
Hah. Çok bulaşma o zaman. Çok bulaşma. Bu arada canlar,
Hayır gel artık sen de. Sen neredesin ya?
ben mağaradayım. Demir topluyorum. Bu arada canlar, tanrı modu güncellendiği için çok farklı şeyler dünyada gerçekleşebiliyor. Hani onun için şu an yaşanan her şey o kadar garip ki bize. Yani sonradan onu bizim jeton biraz zor düşecek ama yapacak bir şey yok.
La yaşanan diyorsun da bir tek ben yaşıyorum. Sen yaşamıyorsun ki dayı.
Ben mağaradayım vallahi, benim kafam rahat ya.
Ben ne yapacağım ki şu an ya? Dur aslında bunları öldürüp biraz çürük et alabilirim.
Aa, mantıklı bu arada. Ama bir şey diyeyim, bir tanesine vurursan hepsi gelir.
Öyle şu an. Hepsi vuruyor zaten şu an bana. O çürük eti alayım. Başka bir şey istemiyorum. Öldüm. Çok iyi.
Al işte.
Kaç çürük etim var? 2 idi galiba. 2 mi 3 mü? Bakayım ona. Hadi ya, canlandır beni oyun.
Ne oldu, öldün mü?
Bir tane çürük etim varmış ya.
Bir tane mi çürük etin?
Aslında şunu
Yusuf Emir bütün kasabayı peşine takarsın bu arada dalarsan, onu da peşi peşi söylemiş olayım sana.
daldım zaten.
Daldın mı?
Ve arkamdan geliyor hepsi sülalecek.
Oğlum agresif oynama ya. Tanrı modu çok değişti şu an.
Oğlum nereye gittiler la?
İyilik mi yaptın?
Yo, bir anda yok oldular.
Garip şeyler oluyor.
Ama harbiden ben söveceğim ha. Böyle saçmalık olmaz. Şu an dangalak dangalak hareketler yapıyor oyun.
Harbi mi diyorsun?
Evet oğlum yeter de canımı sıkıyor yani bu oyun. Allah Allah. Bu tünelde acaba bir sandık mandık bir şeyler yok. Tünelde sandık olsa tatlı olur biliyor musun aslında? Sen ne yapıyorsun? Oğlum bir yerde bak. Hava sürekli şimşek çekiyor. Sen karmayı değiştiriyor mu? Ne yapıyorsun?
Ben şu an zombi kestim. Ben iyilik yaptım. Kötülük yapmadım ki.
Sen neredesin de zombi kestin?
Mağarada. Mineshaft'ın orada.
Şurada şimşek çakıp çakıp duruyor. Benim canımı sıkıyor oyun.
Şimşek çakıp çakıp duruyor mu?
Evet. Lan bu ne? Niye bu kadar creeper var?
<laughs> Ne oldu?
Oğlum bir tane köy evinin içinde bir sürü creeper vardı. 100 tane. Ve hepsi lightning'den dolayı şu en güçlü creeper'a dönüşmüş.
Oğlum bir şey diyeyim mi? En mantıklı hareket aralarına dalıp hepsi toplu patlatmak olur. Yani onları tek tek biraz zor öldürürsün, ben söyleyeyim.
Tek yiyorlar ki.
Ha, tek yiyorlarsa iyi.
Tamam güzel patladı. Ama o güçlü patlayış yapmadı, ilginç. Oğlum yok oldular yine. Ana creeper kafası çıktı la.
Aa, karmayı bu arada 90'a çıkartmışız.
Oğlum çok fazla creeper indirdim o yüzden.
Aa güzel.
Oğlum creeper kafası geldi. O kadar çok creeper vardı sen düşün.
Oğlum sen nasıl bir savaşın içine girdin ya?
Oğlum bir tane daha bak sana da kafa buldum.
Ama benim.
Bir de başka bir kafa daha var. Verebilirim sana biraz daha gelmezsen buraya.
Yok geleceğim birazdan geleceğim. Ben toplayacaklarımı topladım çünkü.
Ya inek lazım. İnek eti lazım bana. Barut. Aa barutla bir şey yapıyor muyduk? Çıkar mısın köylü? Ay Totem of Undying yaptım. Nerede Totem of the Undying'im?
Ben geldim bu arada.
Tamam. Bana inek lazım. Ben inek aramaya gidiyorum. Sen gel ne yapıyorsan yap.
Sana demir buldum bayağı.
Ver bakayım.
Dur ah, ama ısıtmadım.
Ya ısıtmadığın şeyi bana niye veriyorsun oğlum?
Sen ısıtırsın diye bekledim. Taşım da var, ister misin?
Yok.
Ne demek istemez? Aa!
Ya işte bak lightning mining'ler yanıyor burada. Ben bir inek aramaya gidiyorum. Gece ama yapacak bir şey yok. İnek alırsam güzel olacak.
Tamam. Oğlum bir şey diyeceğim, burada niye bu kadar çok creeper var?
Oğlum diyorum ya sana işte orada creeper vardı patladı ama hepsi. Ama sıkıntı yok hocam.
Hayır oğlum, burada benim dibimde varlar şu an. Hayır.
Tamam bende de vardı işte ondan sonra şey oldu. Şu an inek arıyorum ben. Susar mısın ya? Bir sus. Evde oynamaya çalışıyorum. Dikkatimi dağıtıyorsun falan.
İnek buldum ben.
Kendini mi buldun?
Ayıp ediyorsun ama ya.
No.
Ayıp ettin, yemin ediyorum ayıp ettin.
Lan nereye ışınlandım?
Ne oldu?
Oğlum neredeyim? Bir sen oyun bug'da mı şu an? Ben bir yere ışınlandım mı? Ne oldu? Gittim oğlum ben. Neredeyim şu an? Oyun mu yüklenmiyor?
Ne neredesin?
Oyun yüklenmiyor galiba. Oğlum o okyanusun derinliklerindeyim. Şaka mı? Nereye gittim ben?
Ne yaptın da oraya ışınlandın geri?
Hiçbir şey yapmadım. Beni havadan biri bıraktı.
Lan gündüz oldu.
Oğlum ne oluyor ya?
Karmayı iyi tutunca iyi bir şey oluyor mu anlamadım ben bu arada şu an.
Ya bu neresi? Rastgele ışınlandım ya. Nesi dayı bu?
Dur merak et. Rastgele oğlum. Aa, barut istiyordu değil mi bu köylü? Dur bayağı bir barut buldum oğlum ben köylüleri creeper'ları avlayarak. Önemli detaylar bunlar. Hemen.
Oğlum yine mi ışınlandım? Ne oldu lan? Neredeyim?
Güzel yerlere gidiyorsan bana da söyle, ben de ne yapıyorsa onu yapayım.
Ya ne güzel yeri ya. Havada mıyım? Ben neredeyim oğlum şu an ya? Ben şu an havadayım. Ben ölmeyi bekliyorum şu an.
<laughs> Hüseyin'in başına.
Lan! Oğlum Allah'tan ölümsüzlük totemim vardı, ölmedim. Hay
Yusuf Emir azıcık sinirli.
Oğlum yeter lan.
Ölümsüzlük totemim oldu.
Oğlum ne oluyor lan? Canım fullendi bir anda. Ne oluyor? Ya yine aşağı düşüyorum. Kafayı yiyeceğim oğlum, yeter ya. Niye hiçbir şey sana olmuyor bana oluyor?
Neredesin?
Bilmiyorum, havadayım işte. Sorun orada. Havadayım, bilmiyorum.
Havadayım derken.
Ne bileyim.
Garip garip şeyler yaşanıyor. Ben bu arada hemen şuradan. Tamam. Dur bakayım, ben bir etrafa bakayım. Belki güzel bir şey görürüm.
Ben şu an uçuyorum ha. Hala ayak... Şu an ölüyoruz.
Ölüyor mu? Lan! <laughs> Önümde öldün oğlum.
Böyle oyun tane.
Ha, çok iyiymiş. Ne güzel düşüyorsun lan öyle.
Komik mi?
Ya! Gülersen böyle bir şey de oluyormuş galiba.
Komik mi yani? Ben gülüyor muyum ya? Anlamadım yani o işi.
Aynı yere ben de uçtum şu an. Hayır! Ah!
Yine inek eti bulamadım. 4 tane. Sende kaç tane inek eti var ya?
Sıfır. Ölümsüzlük totemim patladı. Bende de şey oldu bu arada.
İnek yani inek bulmuştun. İnek eti nasıl yok sende?
Yedim.
Salak mısın?
Mağaraya indim ya oğlum.
Lan mağaraya inmeden önce dedin ya buldum diye, burada inek var diye.
Ha, onu yedim.
Allah akıl fikir şey ihsan eylesin diyorum sana.
Oo!
Ben nasıl öldüm dayı? Ben hiçbir şey yokken nasıl öldüm ya? Nasıl öldüm ya?
Yusuf Emir buraya gelsene.
Bu ne lan? Oğlum başka bir şey isteseydim ya. Elmas istiyorum.
Bir şey diyeceğim, benim oyunum çok kasıyor.
Kılıcım gitti. Ender'ay geldi.
Yusuf Emir, ben eti aldım gidiyorum. Bir şey diyeyim, ben uzaklaşalım buradan.
Kılıcım gitti. Kılıç, kılıç, kılıcım yok.
Yaparız yenisini ya. Bu arada oyunum kasıyor hala benim.
Gidiyorum ben ya.
Bir şey diyeyim mi? İyi bir yer bulan haber versin ya.
Ya bir daha God modunu oynarsam.
Burası çok kötü oldu. Ama sarıyor.
Ya neresi sarıyor, yeter ya. Bıktım lan.
<laughs> Oğlum ben senin başına gelen benim başıma da geliyor. Ağlama şurada ya.
Nereye geldi Allah için? Seni 5 defa yukarıdan aşağı attılar mı seni?
Bir defa attılar.
Bir defa. Bana 5 defa geldi o başıma.
Bana ne?
Sana 50 tane piglin çıktı mı sana bir anda? Çıkmadı. Sana.
Yok, creeper çıktı.
Bana da çıktı. Bana da 100 tane creeper çıktı. Hatta lightning'li çıktı.
Sen saydın mı?
Saymadım ama 100 tanedir herhalde. Bir hatta lightning'li çıktı bana. Sana normal çıktı.
Aa, farklı bir köy buldum.
Umurumda değilsin şu an.
Hop.
Ama bizimle değilsin.
Olmaz mı? Ne? Bak şunları atalım. Evet. Şimdi hemen canlar, ben bu köye çökerim. Ben bu köye çökerim. Şunları da atarım. Tamam. Bakalım. Şuradan bir gidelim bakalım.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Elmas bloğu.
Yusuf Emir tuzak olmasın.
Umurum dışı. Tuzak, ölsem dahi şu an. Sonuçta elmas bloğum var. Dur.
Bence alma oğlum, bak çok çok bir şey değil mi? Kumar gibi bir şey oldu bu şu an bak.
Tamam haklısın. Evet dur, almayacağım zaten. Bir dur, sakin ol dostum sen bir. Sen bir sakin ol. Silindi.
Nasıl silindi?
Envanterim gitti. Ve hiçbir elmasım yok şu an. Bitti. Elmasım bir yok. Bitti elmasım. Ben oynamıyorum. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hayır lan, oynayacağız.
Ya oğlum nereye oynayacağız? Ne bu ya? La, olsa ne olacak?
Oğlum.
Bitti oğlum. Envanterimin tamamı gitti gitti gitti, yok bitti. Hiçbir şeyim yok.
Ne demek yok?
Açım.
Aç mısın?
Açım ve oyun bitti şu an benim için. Elmas yağıyor da el sürekli siliniyor ki. Ne anlamı kaldı şu an?
Benim envanterim de bu arada silindi. Ama ben bir şey almadım.
Ya boş yapma.
Senin yüzünden benim eşyam silindi.
Ne alakası var şu an?
Kardeşim aç gözlülüğüne kurban gittik.
Ya bu ne aç gözlülüğü ya? Havadan elmas geliyor. Havadan para gelse almayacak mısın sen parayı?
Hocam önce bir düşünürüm, fakirlere dağıtırım.
Ya hadi oradan ya.
<laughs> Şey aklıma geldi.
Yukarıyı bağlamaya çalışıyor ya.
<laughs> Oğlum bak 88 karmamız var bak.
Allah Allah.
Önemli bu detaylar.
Allah Allah ya. Yukarıyı bağlamaya çalışıyor. Böyle saçmalık mı olur? Milli piyango gelse ne yaparsın?
<laughs> Fakirlere dağıtırım.
Yani nasıl bir soru bu ya?
Ay, ben
Şu an hiçbir şeyim yok. Fakirim. Önce onu söyleyeyim sana. Hiçbir şeyim yok abi. Böyle bir şey olamaz ya. Oğlum yine silindi sen. Yeter!
beni de silin. Harbi bir şey değil mi? Tam kafayı yemelik olay bu arada. Tam bir şey topluyorum böyle.
Oğlum sıktı lan.
Siliniyor.
Bak yine düşüyor. Ben artık alacağım da kullanmayacağım yani. Öyle sırf dursun diye alacağım. Yani kullanmayacağım artık. Bu elmas blokları. Gerek yok. Silinecek zaten. Bir şeyler yapacağım silinecek. Bir şey yapacağım silinecek. Ben kullanmıyorum bu elmas blokları. Ne haliniz varsa görün.
Eşya meşya yapmaya çalış bari de belki o zaman silinmez.
Yapmıyorum. Yapmıyorum ya bir şeyi. Yapmayacağım. Silinsin. Seninki de silinsin. Benimki de silinsin.
Ayıp oluyor ama.
Bak şu oğlum. Ay yok. Ender verdi. Dalga mı geçiyorsun oyun?
Çok ayıp edersin şu an.
Bak gerçekten iyi bir çocuksam. Karmam 88. Şu an oyunun bana et vermesi lazım ki açlıktan ölmeyeyim. Ama iyi bir çocuk olmadığım için ben vereceğini düşünmüyorum. Yani bana et vermesi lazım oyunun. Şu an et istiyorum.
Sen topla etini. Sen topla etini.
Toplamıyorum. Başka soru var mı? Ben sadece istiyorum şu an. Ben ateş böceğiyim. O ateş böceği miydi? Uğur böceği miydi? Neydi o?
Bilemem.
Karınca ve ne vardı? Bir şey böceği vardı.
Ağustos böceği, Ağustos böceği. Temmuz böceği, Nisan böceği.
Ha, ben Ağustos böceğiyim. Ben yan gelip yatacağım. Ana oğlum nasıl niye bu ne lan?
Ne oldu?
Oğlum bu ne lan?
Ne?
Oğlum creeper spamları çıktı buraya. Ve 1000 tane creeper var şu an. Öldür beni ya. Öldür hadi, öldür beni hadi.
Öldür beni, kurtar beni.
Neredeymiş şu şey? Onu göster bari bana.
Ne?
Ya patladı. Tam diyecektim patlayana kadar şey gideceğim diyecektim. O da patladı ya.
Sen burada ne arıyorsun lan?
Ya şu an şöyle söyleyeyim. Aşırı keyif beni burada doldurdu. Aşırı keyifsizim. Yani şu an sesimden anlayacağın güzel hiçbir halim kalmadı. Hiçbir şeyim yok. Fakir bir adamım.
Bir dur lan, arkandayım.
Değil aslında.
<laughs> Ya yarım kalbim var, ne vuruyor?
Hak etmişsin.
Seni kurtaracağım diye tepeden beri de aşağı iniyor.
Sen de fakir, sen de fakirsin ki ben o işi çözemedim hocam.
Gel gel, biraz inek etim var ama gel.
Öldüm. Öldüm ki.
Bende var. Ha.
Ben öldüm. Bende var diyor. Ben öldüm diyorum. Adam diyor ki bende var.
Şey yap, aşağı in. Bir tane evin yatağına tıkla da var. Aşağıda spawn ol. Burada yukarı spawn olup durmak çok kötü.
Sussana ya.
Tıkladın mı?
Tıkladım.
Güzel. Ne oluyor oğlum?
Oğlum ne oluyor lan orada? Oğlum yatağımız da kırıldı ki ya.
Bir şey diyeceğim, aşağısı full creeper şu an.
Sıkıntı yok ki. Sıkıntı yok ki.
Bir şey diyeceğim, bir de kötü karmamız da yok ha. Hani ona rağmen böyle oluyor.
İşte kötü karmam yok dayı. Kötü karmam yok ve ben hala ölüyorum bu oyunda ya. Aha, gittiler. Güzel.
İyi sonunda.
Köylü ne haber la? Oğlum uyuyor mu la? Uyuyor mu la köylü? Kalk bakayım. Kalk kalk. Hah, kalk bakayım. Aferin.
Geldim.
Günaydın hanımefendi.
Ben de alabilir miyim yataktan bir dal? Teşekkür ederim.
Ben diğer tarafa yatayım bari.
Sabah yapalım mı, uyuyalım?
Hadi sabah yapalım.
Bu ne garip bir şey oğlum, bu modu ne yapmışsınız siz ya?
Sussana sen.
Eskisi... Bu arada karmayı direkt içinden geçelim mi? Artık bence...
En baştan beri yapmam gereken şeyi yapıyorum şu an.
Ne yapacağım? Evet izliyoruz.
Da buradaki köylü nerede?
Bize kötü karma lazım yalnız.
La köylü nerede? Ne yaptın köylüyü?
Aa, ışınladı oyun beni.
Köylüyü ne yaptın oğlum?
Hiçbir şey yapma. Öldürdüm onu ben.
Nasıl bu o zaman 70, yani şu an gerçi o zaman 70 olmamız normal. Yani keyfim yok açıkçası, köylü burada köylü yok hocam. Ne yapacağım bilmiyorum. Senin nereye yaşında da oyun?
Gökyüzünde uçuyorum şu an. Yani şu an dümdüz gökyüzünde uçuyorum.
Ne güzel. Afiyet bal şeker olsun. İnşallah yakın bir zamanda ölürsün diyeyim. Ana efekt geldi la bir anda bana.
Oo, indim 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 indim. Yusuf Emir.
Oğlum ne oluyor lan? E tamam da bize bir şey olmuyor ki. Ben dokunsam bunlara.
Dokunabiliyoruz mu?
Hayır.
Şey yap, yukarı çık, yukarıdayken vurmaya çalış. O ne lan, <laughs> elmas blokla arıyor sende.
Vuramıyorum ki.
Dur bakalım biraz yukarıdan. Hiçbir işe yaramıyor.
Hiçbir işe yaramıyor harbiden.
Nereden geliyor oğlum bunlar? Gene ışınlandım.
Ne güzel, ben kaçıyorum buradan. Sürekli villager da ölüyor ya. Bir işime yaramıyor ki. Bari domuz momuz keseyim.
Experience vereydi iyi olurdu. Yusuf Emir!
Ne?
Kurtar beni!
Ne?
Köylü dolu bura.
Ne alaka?
Oğlum bu ne? Aralarında spawn oldum.
Tamam öldür hepsini.
Öldüremiyorum. Çok laglı.
Ya ben nasıl öldüremeyeceğim tam olarak o zaman?
Oğlum bir şey diyeyim mi? Öldüremiyorum ben bunları. 35 karmam var. Nasıl kasıyor oyunun biliyor musun şu an?
Ya benim kılıç yok ki, bende kazma var. Vuramıyorum ki bunları doğru düzgün.
5 karma, 5 karma. Bir tane öldürsek oluyor hadi.
Tamam.
Uzaklaş.
Beni bu arada öldüremeyeceği bir yere gidemiyorum çünkü. Evet. Böyle kaldık mı peki?
Direkt o bölgede uzaklaş Yusuf Emir. Acayip laglı orası. Hadi, hadi, hadi kaçtık, kaçtık, kaçtık. Laglanıyor hala dünya hadi.
Açlıktan öldüm.
Onu nasıl becerdin lan?
Yürüyemiyorum şu an. Açlıktan yürüyemiyorum şu an.
Yemek lazım mıydı deseydi keşke verirdim şeyler.
Oğlum bir şey diyeceğim. Timing çok yavaş mı ilerliyor? Şu an 46 mesela. 5 saattir falan.
Acayip laglı arka taraf.
Ondan dolayı olabilir. Zaman mı yavaşlamış? Ne oluyor oğlum?
Ben be oğlum ne oluyor harbiden ya?
Lan. Oğlum çok acayip sesler duyuyorum.
Tüm villager'lar ölmüş.
Kaç kaç kaç. Laglanmadan gidelim hemen buradan hemen. Hemen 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 hemen. Hemen hemen. Hızlı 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 hızlı. Ses gitti.
Evet harbiden ses gitti.
Hocam başımızı dert alır mıyız?
Çünkü şu ana kadar doğmuş olması lazımdı onun ki normalde zaten.
Geliyor mu?
Hayır.
Geliyor.
Ben ölümümü bekliyorum ben.
Geliyor gel. Hop. Yusuf Emir yardım et.
Ben ölümümü bekliyorum.
Neredesin sen?
Vallahi nerede olduğumu ben bile bilmiyorum ama ölümümü bekliyorum. Öldür beni.
Ne güzel ölüyorsun sen öyle ya. Kurtulduk bu arada.
Nasıl kurtulduk lan?
He.
Nasıl oldu?
Gel gel.
Oğlum burada la.
Niye burada uçuyor bu?
Yine öldüm.
Biraz birikmiş Yusuf Emir'e karşı ya.
Ben gelmiyorum daha oraya.
Geleceksin.
Ya lag'dan hareket edemiyorum ki zaten ya. Hay bu yani ben harbiden çıkacağım biraz yani. Lag'dan oyun hareket edemiyorum. Hiçbir şey anlamıyorum şu an. Ne vuruyorsun?
Ya kardeşim. Yani yukarıdan sana bir mesaj geliyor şöyle.
Senin ananı avradını var ya.
Ne kadar da ayıp. Ne kadar da ayıp.
Oğlum bak.
Terbiyesiz.
Yeter lan.